So, let's go. Maç başlıyor. Az kaldı. Bodrumspor Galatasaray. Ben Özcan. Abimle Özmen.
Ben Özlem.
Bizi beğeniyorsunuz. Sağ olun. Destek oluyorsunuz. Ya tepki videosu çekeceğiz. Bence bugün biraz zor maç olacak. Ya zor maç derken <laughs> kime Galatasaray?
4-0 4-1. Görürsün. Yok, başa kim olacak?
4-0 4-1 diyor. Ben biraz zor geçeceğinizi tahmin ediyorum.
Rahat galibiyet.
Çünkü zayıf takımlara zorlanıyoruz biraz.
Osimhen hat-trick.
Hadi bakalım inşallah. Maça hazırız. Videoyu beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hadi görüşürüz.
Direktör olarak rakipler.
Özledik be.
Aynen.
Vallahi özledik. Hadi Ozi.
İlk düdük sesi geldi ve maç başladı.
Maskem nerede amına? Maç başladı.
Allah bir
Ceza alana doğru Osimhen'e
Ozi.
tuhaf oynuyoruz ama.
doğru yere. Osimhen yükseldi, dokunamadı.
Aha. Vur lan.
Müdahale yeterli değil. İkinci hamle savunmada.
Ne var oğlum, ne var? Her şey her şey diyor. O kadar köpa möpa olacak anasını satayım.
Ondan sonra
Çağrısı Mertens'e.
Geç.
Mertens
vur.
Osimhen.
Vur.
Anam be, yetişemedi ya.
Hı?
Osimhen dokunamadı.
Onu niye vuramadı oğlum?
Yetişemedi oğlum. Yukarıdan geldi. Adamlar uçsun mu?
Oğlum tam fıstık gibi geldi bence.
Bir orta daha geliyor uzak bölgeye doğru.
Yet.
Ha vur.
Ulan be.
Kafa son anda.
Lan ne oluyor?
Kaleci. Maçın en net fırsatı Gökhan gole izin vermedi.
Ya nochmal.
Yes. Şimdi. Ne oluyor oğlum?
Ya ne var ya?
O arada yardımcı hakemin işareti.
10 saat sonra kaldırıyor ya.
Mehmet kale vuruşu tekrarlanacak.
Lan oğlum ayağı şöyleyse ne ona dikkat ediyor ki amına koyayım.
Ya vallahi ya şöyle diyor.
Ha ayağı şöyle, ha şöyle.
He.
Ona dikkat ediyor ya.
Ya illa durduracak. Das ist Türkiye'nin şeyi bu ya.
Hayret bir şey ya.
Biraz maç oynat.
Boş boşuna maç duruyor ya.
Vallahi ya soğuyor maç.
Barış Alper.
Geh mal jetzt mal.
Kendi vermiyor ama atak sağ kanattan devam ediyor Yunus'a.
Yunus yanlış tarafta oynuyor ha.
Yürü.
Deniz peşinde. Yunus süratlendi. Yunus
Yürü.
Faul amına koyayım.
Oha. Egal kalktı.
Oyna.
Kalktı kalktı.
Ver saraya ya.
Ne diyor oğlum?
Ters kanada doğru.
Saray.
Ver.
Şalay ceza alanı içinde.
Yap bir şey.
Şalay ortak gol pozisyonu. Barış Alper'e
Vur.
Vur.
gelmedi.
Lan vursana, ne öyle çalım atıyor.
Lan vursana. Lan nereye gidiyorsun?
Köpa hiçbir şey yok.
Ya nix.
Süper. Faul.
Gol.
Oğlum vursana oradan, niye vurmuyor?
Salak.
Gerizekalı daha topu gidip şey etmeye çalışıyor, çalım atmaya çalışıyor.
İlk 11 dakikada kanat
Vursana.
Üf.
organizasyonlarıyla etkili olmaya çalışıyor.
Yet.
Anlaşamadı Freddy ile.
Oyna.
Getirdi.
Ne
Tehlike.
Lan oyna be Yunus be.
diyorsun? Hadi diyor.
Oyna ya. Ha yedik.
Ha.
Doğru pas hızlı.
Lan çıksana.
Kaleci niye çıkmıyor?
Yetişme çabasında
Zaten bok yetişir.
Zaten onu götür. <laughs>
Ya salak mı ya Yunus?
Pusças.
Yunus iyi başlamadı ha.
atak devam ediyor.
Apo orta.
Ne yapıyorsun?
Çok güzel.
Ne yapıyorsun?
Yes. Ya ne yapıyorsun amına koyayım?
Siktir lan! Salay malı.
Oyunu hareketlendiriyor şimdi.
Er denkt, er ist Fußballer.
Bir Sara oynuyor amına koyayım.
Yürü, bu da her yere gidiyor.
Nereye yürüyor, nereye pas verdi avrat?
Er denkt, er Stürmer ya.
Vallahi git o zaman forvette oyna amına koyayım, defansta oynama. Yapacağın ortanın ağzına sıçayım.
Was machst du?
Senin ağzına sıçayım.
Orta mı? Schuss Ya.
Ha çok güzel yürü.
Super.
Hadi oğlum orta ya da vur vur vur.
Kontern Vur!
Vur.
Vur!
Lan vursana! Niye vurmuyor? Hayret bir şey ya. Vursana.
Voll Idiot ya.
Müthiş gol olacak da.
Salak ya.
Gerizekalı. Bütün takımı çalımla. Hayret bir şey ya. Vur.
Süper geçti ama.
Bir iki kişi geçmişsin yeter.
Vallahi mal.
Vurma açıyı da bulmuşsun ha, vur.
100%.
Hayret bir şey ya.
Vursa çaksa gol. Kesin gol.
Gerizekalı ya. Fıtık etti beni ya. Sarı kart. Er hat doch schon gelb. Oder? Er hat gelb, rot, kart, ich hab doch gesagt. Und tschüss. Ulan şimdi bunları yenemezsen kendine az.
Goodbye.
Salak yaptığı faula bak.
Bomboş.
Gerizekalı.
Çok gereksiz.
İşte gereksiz.
Gereksiz.
Salak.
Maçtaki şu ana kadar
Ich hab doch gesagt, er hat gelbe Karte. Ich wusste. Lan bir şey de yok lan.
Yokmuş lan.
Oder? Warte. Nicht, dass er zurück mü?
bu pozisyondan sonra ikinci sarı kart ve kırmızı kart.
Bir şey yok lan. Oder? Ayağına değiyor mu? Aa basıyor lan.
Uf, of.
Bak orada gördük basıyor. Bak o ilk başta yok dedim ama basmış.
Evet, basmış, basmış. Basmış.
Var %100.
Basmış. Basmış.
%100 kırmızı kart.
İlk görüntüde ben hiçbir şey göremedim.
Ya ilk görüntüde hiçbir şey yoktu. Ben de görmedim. Ama ayağına basmış.
Ama çok gereksiz.
Ama ayağına basmış harbiden.
Ama çok gereksiz. 6 dakika özlem.
6 dakika verdi orospu çok.
<laughs> 15 dakika durdu, 6 dakika veriyor.
Ulan 15 dakika maç durdu lan. Lan Allah belanı.
Göt.
Kırmızı kart da oldu. 10.
Yani 20 dakika.
Oğlum ben valla en az 10 dakika olması lazımdı.
10, 10, 10.
Yunus cezalara döndü.
Ne yapıyorsun?
Ya ne deniyorsun amına koyayım?
Güzel, gut, gut.
Jetzt flank doch.
O ne?
Senin ortana sıçayım. Yavşak gibi orta yapıyorsun amına koyayım.
Kendisi yavşak zaten.
Mertens, Yunus işbirliği.
Boş boşuna zora sokuyorlar ya.
Tor yaman, tor yaman.
Çıkar şunu ya.
Yaman. Rezil amına. Bok gibi. Bok gibi, bok gibi.
Tamam lan sen de abartma.
Ist doch so, Alter. Langweilig Alter. Bu ne? Ne izledik ki? Adam 6 dakika veriyor ya.
Ya mach die Scheiße.
İlk yarı bitti 0-0. İkinci yarı başladı. Orta.
Vur. Jetzt.
Orta.
Lan yapsana. Piç. 50 kişi çalınmayacak ya. Jetzt. Spiel. Ya verdiği pasa bak ya.
Du hast das kein Pass. Abi çok kötü ya. Yunus bugün.
Ya ne biçim orta ya? Hayret bir şey ya.
Mesafeli paslarda ya da Zaman zaman Rüzgar'ın da
Oğlum rüzgardan şut çek.
Ya siktir rüzgar rüzgar rüzgar.
Az Ziyech'i.
orta hazırlığı orta geliyor.
Vur. Vur lan. Ya!
Ya Batsu ne dedim?
Batshuayi lan!
Ne dedim ama?
Batshuayi!
Batshuayi atacak dedim.
Aslanım benim be!
Batshuayi atacak dedim.
Aslanım.
Batshuayi.
Bu kadar ya. Kim yaptı ortayı?
Batman Alter. Ha?
Mertens?
Bester Joker.
Flak mı? Mertens?
Mertens yaptı. Al sana Joker.
İkinci yarı
Süpersin.
Ya siktir Joker
İyi valla.
Topu ağlara gönderdi.
Her girdiğinde atıyor. Ne yapacak?
Ne? Ach so.
Asso ya ya. Mekanı cennet olsun, aynen yiğit adam.
Yiğit Kurt Fenerbahçe için
Er hat sich realisiert, was er macht.
Ama Osimhen dedi git.
bugün
Offside yok değil mi? Yok.
mezarında ziyaret
Bu kadar basit.
Yani.
Bak bu ha.
Galatasaraylı oyuncular ve golün ardından
Mehr nicht.
Şimdi farka git ya.
Bu.
Galatasaray taraftarının
Bak ne orta yapıyorlar, ne şut çekiyorlar. Şut çeksen hep girer zaten. Fıtık ettiler ya.
golü ona adadı.
Helal olsun. Valla Batshuayi helal olsun. Kaç maç oynadı, kaç gol attı?
Ama iyi orta geldi lan.
Ha?
İyi orta geldi.
İyi orta geldi.
Lan.
Merto, yine Merto.
Lan yapsana ortanı.
Ya yap işte.
Niye geri oynamaya çalışıyorsun?
İzin vermedi. Bodrum Futbol Kulübü
Yap ortanı. Gerizekalı.
Gerizekalı.
Çok güzel pas hadi. Geç.
Geri, geri, geri.
Geri geç.
Süper.
Sara. Ulan Sara. Bir asman lazımsın onu ya.
O ne?
Asman lazımsın onu ya. Ne güzel, ne güzel ver.
Vallahi iyi pas. Bence iyi pas verdi.
İlk defa Sara'yı tam asacaksın işte diyorum.
Bak. Bum.
İyi oturtamadı topu.
Anda
Tam otursa ayağına pat.
Zaten şey vurmaya da şey etmemiş ki.
Gönder. Bırak offside'lasın yani.
Aynen, aynen dur.
Geç orta.
Helal olsun.
Mertens.
Geç vur. Lan.
Bu kez
Avradını sikeyim.
içindeki isimlerdi.
Er gibt ihn, er gibt ihn, er gibt ihn wieder.
Bak yine geri gidecek.
Git yine oraya oyna.
Bak yine gidecek oraya.
Ona veriyor, ona veriyor ya vur.
Hayır, şut çekecek bir de.
Mesafe kaleyi yokladı.
Bok.
Çek de adamı nişanlıyor.
Adamı sikti amına. Fıtık etti.
Vallahi şunu diyor.
<laughs> Adamı fıtık etti, fıtık.
Şimdi sol kanat Osimhen aldı topu
Yürü, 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 yürü Ozi.
Evet gir. Hadi olsun senin. At. Ya kendin at ya.
Ya ver.
Ih! Sen Allah belanı versin Hakim Ziyech gibi. Sen ananı avradını götüne sikim.
Allah belanı versin. Lan gir dedik amına koyayım. Osimhen sana öyle bir pas vermiş ki.
Oha! Dünyanın en rezil şeyi yaptı hareket.
Rezalet.
Sen ağzına sıçayım.
Lan Ozi at.
Egoistlik yapmadı.
Ne bu ibneyi düşünüyorum ki?
Yaptığı harekete bak lan.
Ananı sikeyim.
Ah du Scheiße.
Piç.
Gülünç bir şey ya. Ve yaşı.
Bak yaşıyız. Lan topu tut 10 saat.
Helal lan Osimhen sana valla.
Rezalet.
Spring yapmış ama das nicht passiert.
Tamam da Ziyech gibi bir futbolcu bunu kör atacak, kör kör. Rezalet.
Ya dediğim gibi zıplasa bile atacaksın onu.
Tut, tut.
Takımının ikinci golüne çok yaklaştı Hakim Ziyech.
Osimhen güzel yaptı.
İşte. Dalga geçiyor.
Sen ağzına sıçayım seyircisi.
Abi keşke Osimhen kendisi yapsaydı ya. Tamam güzel düşündü. Değil mi? Güzel düşündü.
Ya iyi yaptı. En iyisini yaptı abi.
İyi yaptı. Ama bazen de
Egoist olacaksın.
Galatasaray'da yine hazırlanıyor şimdi de.
forvet de egoist olacak abi.
Yani. Na!
Sarı.
Ya gidin!
Yürü! Yürü!
Yürü!
Çık! Çık!
Gönder!
Çık!
Lan ona verme.
Ana!
O kim?
Ona verme amına koyayım ya.
Mertens ha. Hadi Mertens gönder. Git vur.
Vur!
Vur! Ya yapma Mertens ya!
Ortanı! Zeitlupe!
Bir şans daha.
Orta bari yap.
Orta yap. Oyna Sara'ya vur.
Sarı
Sara. Sara vuruşu.
Yok!
Ulan be güzel vurdu.
Ana!
Gole izin vermiyor Diego Souza.
Güzel çekti ama.
Git, git, vur, vur.
Vur! Vur!
Ziyech açı aradı. Vurdu.
Asiktir!
Yet.
İyi!
Onu da atamadı.
Ana!
Salay orospu çocuğu.
Kim o?
Salay piç.
Sosa'dan iki inanılmaz kurtarış.
Ana! Bu da atamadı amına koyayım.
Piç amına koyayım. Onu da atamadı.
Mal.
Piç.
Barış Alper.
Krass.
Oğlum sana diyorum bu maç 1-1'e gidecek.
Oğlum. Niemals.
Nasıl değil?
Niemals.
Atamıyorsun atamıyorsun, onlar gelip atacak.
Hayatta, hayat.
Görürsün.
Niemals.
1-1 olacak maç. Alamayacağız maçı. Bu kadar kaçırırsan. Gerizekalı bunu atamıyor ya.
Ziyech'in
Ya.
Çok
tekrar Jelert.
Ya.
güzel yaptı.
Ziyech'e.
Vur.
Vur ama.
Ziyech kaleye baktı.
Zaten vurdu.
Sehr gut.
Vallahi en iyisi.
Süper. Bu.
Bu oğlum adam hacı gibi adam vuracak.
Lan şutun var.
Adam da biliyor vurdum mu atarım.
Zıppa gibi. Vallahi süper. Helal olsun lan. Baksana.
Üstüne gitmiş ama ya.
Ama nasıl gidiyor ama?
Böyle kurtardı. Ziyech'in şutunda Diego Souza.
Vallahi süper.
Adam çekebiliyor.
Zor tuttu ha yemin ederim. Uzi.
Çok güzel.
Uzi. Uzi.
Osimhen Osimhen Sosa yine ikinci hamle aldı
O.
Maç 1-1 oğlum.
Sosa.
Rezalet.
Orada ne yapacak biliyor musun? Klas bir futbolcu çalım atacaksın.
10 TL. Evet.
Orada kaleciyi çalmayacaksın.
Bir kez daha izin vermedi.
Ayıp.
İşte o yüzden
Vallahi ayıp. Süper gitti ama ha.
Sara'nın pası müthişti. Süper gidiyorsun da kaleciyi çalmayacaksın abi. Orada çalmayacaksın kaleciyi.
Yakışmadı.
Gidiyor üstüne atıyor kalecinin ya. Bak göreceksin o kadar kaçırdık bak şimdi 1-1'i yiyeceğiz.
Geriye döndü Dimitrov.
Demedi deme. Bak.
Offside.
Bok offside.
Offside.
Bok offside. Gol.
Offside.
Al sana bal gibi gol. At lan.
Offside.
At 1-1. Al sana 1-1. Salak gerizekalı.
Offside.
Yardımcı hakemin offside bayrağı
Ne dedim? Offside ama.
Olsun bu pozisyon yemediler de.
Bir saat geçti.
Der.
Zupa. Bunu da at.
Atamaz. Atamaz.
Gol pozisyonu.
Git de pas ya. Senin Allah belanı versin.
Vallahi Allah.
Osimhen gibi Allah senin belanı versin valla.
Vallahi ya daha ne diyeyim?
Valla ben daha bir şey demiyorum. Orada pas verme. Lan sen forvetsin lan.
Forvetsin.
Vur. Tam offside. Ve offside ama vur.
Tamam da.
Daha orada pas veriyor ya.
Kendine güvenmiyor.
Gerizekalı.
Kendine güvenmiyor.
Nasıl kendine güvenmezsin ya? Forvetsin ya. Vur gitsin.
Kek.
Yok ya Icardi bu hayatta Icardi'nin yanına bile yaklaşamaz. Abschluss olan falan.
Oğlum forvet dediğin egoist olur.
Abschluss bak ich sag dir ehrlich, kim ne derse desin. Er ist 100 Abschluss ist Icardi 100 Mal besser als er.
Icardi, Abschluss. Icardi, Abschluss.
Ist mir egal, was jeder sagt.
Bu sadece kıvrak mıvrak falan.
Bu atletisch, matletisch hızlı.
Hızlı, kıvrak, atletik.
Ama Abschluss ist Icardi 100%.
Ama unutmayalım
Aa yedik amına koyayım.
Aha, penaltı, aha penaltı.
Aa penaltı. Yedik al sen. Ananı sikeyim.
Avradınızı götünden sikim.
Ananızı sikeyim sizin gibi takımı. Sana demedim 1-1 olacak diye.
Rezalet. Rezalet.
Oluyor da sizin ağzınıza sıçayım.
Oynamayın.
Spiel!
Oyna.
Du Hund!
Şans anı Galatasaray için şimdi.
Ağzınıza sıçayım sizin.
Donuzu sikim.
Yaptığı harekete bak ya.
Masana. Vur.
Egoist.
Piç.
Siktir lan taca çıktı amına koyayım topu. Spiel doch.
Bunda etmem. Bunda hiçbir bok yok.
Tamam bunda bir şey yok da. Ulan giriyordu lan. Vallahi giriyordu ha. Ich schwöre dir giriyordu lan.
Oyuna devam et.
Girseydi şimdi ne yapacaktın?
Bu girecekti bu.
Lan jetzt nimmt er Nelson rein. Tabii götü tutuştu. Götü tutuştu.
İki tane Wets daha giriyor.
Oğlum rezil top oynuyoruz. Rezil top. Rezil top. Vallahi.
Oyundan alınıyor.
Göt zoruyla yendik ama ulan saray çıkarttı ya. Allah'ım yarabbim çorba yaptı ya çorba.
Dayı girdi. Dayı.
Çorba dayısını sikeyim.
Dayı.
4 dakikalık gösterilmişti.
4 dakika mı?
Kaan şu anda
Adamlara helal olsun 10 kişi oynadılar.
Helal olsun ne diyeyim?
Hem rüzgara karşı hem 10 kişi atıyordu da.
Helal olsun. Ee,
Ben sana demedim takımı tanıyorum.
utan.
Oğlum ben takımı tanıyorum.
Utan.
Şansa 1-1 değil ha. 1-1 dışında. Ich hab doch gesagt 1-1 olacak. Ich wusste doch. Tam girmedi şimdi. Herkes diyecek girmedi ama giriyordu yani.
atak sürüyor Kerem.
Bir iki atamadın ya.
Kazandıramadı.
Bak ya.
Faul yapıyor. Kerem Demirbay.
Yürü.
Oğlum bak bir bok yapamayacak bak.
Yürü. Bitir.
Er muss ihn fertig machen. At. Lan ne yapıyorsun oğlum? Gib doch.
Ortaya döndü.
Lan lass doch.
Savunmayı geçemedi. Ziyech.
Ne yapıyorsunuz? Vur.
Ya bırak ya. Batshuayi sıçtı orada ya.
Bıraksa gol ha. Yemin ederim gol.
Yakaladı sarı kırmızılar.
Unglaublich ya. Vallahi unglaublich ya.
Sen fişi, bana fişi böyle çekemedin ha.
Bak şimdi 1-1 olacak.
Freddy topun gerisinde.
1-1 olsa hak ettiler. Bak. Bu kadar diyorum. Hak ettiler.
Sert gönderdi.
Yine de helal olsun.
Vur. Kale boş. Vursana.
Was machst du, du Fettsack?
Ich sag du hast kein Fußballer. Şansı aldın.
Şansı aldık ama.
Allah.
Vallahi. Rezalet. Rezil futbol. Şansı aldık. Kötü Osimhen.
Ama 3 puan.
Bütün takım kötü.
Beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hadi.
Aynı kaledeydi.
İyi akşamlar.
Sonrası birbirlerine.